Günaydın arkadaşlar. 25 Eylül 2025.
Yayınla, yayınla.
Günaydın gençler.
Günaydın, günaydın.
Murat, ekmek almaya mı gidiyorsun?
Somun ekmeği almaya gidiyoruz.
Vallahi sabahın köründe beni kimse kaldıramazdı ama ekmek için kalkıyoruz.
Evet, aynen. Hep aynı.
Ben de ekmek almaya gidiyorum. Belediye böyle güzel bir halk ekmek diye bir olay yaptı. Süper. Kim yaptıysa tebrik ediyoruz. Herkese selamlar. Halk ekmeğe davet ediyoruz. Herkes kuyrukta. Abi 5 tane ekmek aldık. Sabah sabah saat 7.30. Şimdi markette ekmek 15 lira. Burada belediye halk ekmek açtı. Hemen hemen her mahalleye. Orada 7,5 lira. O yüzden sabah erkenden gidip alıyoruz. Kuyruk vardı az önce gördüğünüz gibi. Herkese afiyet olsun.